Herkese yardım istiyorum. Kızımı bana getirin. Hiçbir şey istemiyorum. Hiçbir şey ihtiyacımız yok çok şükür. Sadece Narin getirin, Narin getirin, Narin istiyorum. Narin burada bütün Türkiye'ye teşekkür edeceğim. Ben bilmiyorum hiç kimse de ben kendi halim kimseye şikayet olmamışım. Çünkü kimse aklımda yoktur. Yemin ederim hiç kimse de yani ben anayım belki ben olsaydım yapardım ama ben hiç kimsede şüphem yoktur. Narin'i tek istiyorum. Allah o mutluluk, o huzuru bize yine başlasın. Evimin yine neşenin yerine gelsin. Ben bunu tek istiyorum. Narin çok düğünleri seviyordu. Narin çok neşeli bir kızdı. Arkadaşları çok seviyordu. Narin öyle bir kız ki birisi Narin'e hakaret etseydi zaten bana söylerdi. O amca kızlara da güvenmeseydi zaten gitmez. Onları çok seviyor. Yani ben Narin bugün değil oraya gönderiyordum. Küçükten bile Narin amcasına gönderiyorum. Kendi elimle, arabayla, babasıyla birlikte kapıya götürüyordum, verip teslim ediyordum. Akşama bir yas olsaydı, bir çocuğumu hastaneye götürseydi yine amcamızda alırdım, getirdim. O benim amcamdır, o benim kayınbabamdır, o benim canımdır. Yengeye maşallah'a da güveniyordum, kızımı onlara göndermişim. Bugün değil, binlerce yengeme güvenmişim, göndermişim, kızımı sapasağlam almışım. Hiçbir derdimizle hiç kimse yoktur. Yani şu anda biz diyorsun oraya gitmiş buraya ama o benim amcamdır.
Söyleyemiyorum. Devletin gereğini yapıyor.